tabii büyük bir moral bozukluğu olduğu haberlerini alıyoruz. Mahpus yakınları mahpuslarla görüştüğünde en başta büyük bir moral bozukluğu artı hem sağlık açısından hem yemekler açısından çok önemli sıkıntıların olduğunu söylüyor. Şimdi yasa çok alelacele bir şekilde getirildi. Tabii hızlandırılması lazımdı. Ama ne götürecek, bunun hesabı sanırım yapılmadı. Malum cezaevlerinde yemekler, bazı ihtiyaçlar açık cezaevi ve iş yurtları kanalıyla sağlanıyor. Dışarıdan çok fazla alınmıyor ve açık cezaevindeki kişiler hem işte bir takım meslekler öğreniyor hem de bazı üretimler yapıyor. İş yurtları var. Böyle bir üretim alanı bir yerde açık cezaevleri. Ve bu açık cezaevleri aniden boşaltıldı. Kapalıdan açığa geçen mahpuslar oldu ve orada büyük bir boşluk oluştu. Hani ekmek yapmayı bilen bir açık cezaevi mahpusu gidince yerine hiçbir şeyden haberi olmayan bir kapalı cezaevi mahpusu geldi ve hizmetlerde önemli aksama olduğunu duyuyoruz şu anda. Yemek yapılamıyor birçok cezaevinde, işte Kandıra'da, Silivri'de ve birçok haber alıyoruz. Birçok cezaevinde bu durum var. Bu da tabii önemli bir sıkıntı oluşturuyor. Yani insanlar pişmiş yemek yiyemiyor, hazır gıda geliyor, hazır çorba, börek, şu bu gibi dışarıdan alımlar yapıldığını biliyoruz ve eksik, kalitesiz ürünler olduğu konusunda önemli duyumlar, önemli şikayetler var. Bu şu anda yükselen bir durum ve ciddi bir tedbir de alınmış değil.
Aslında buna paralel Ömer Bey, kusura bakmayın sözünüzü kestim. Buna paralel avukat örgütleri sosyal medya üzerinden bir kampanya başlattılar dün akşam saatlerinde cezaevlerinden haber var etiketiyle.
Evet.
Aslında cezaevlerinde yaşanan ihlallere dikkat çekmek için kendi müvekkilleri üzerinden de aslında bir takım veriler paylaştılar. Bunlar sizin de bahsettiğiniz gibi yemek sıkıntısı, koruyucu ekipmana ulaşma sıkıntısı, doğrudan doktora ve tıp hizmetine ulaşma sıkıntısı gibi. Bunun yanı sıra cezaevlerinde doluluk açısından çok bir farkın da olmadığını, hatta şöyle paylaşımlarda gördük aslında, cezaevlerinde kalamaz raporu olan mahpusların tahliye edilmediğine ilişkin de iddialar var. Siz bunlara Ne diyeceksiniz?
Evet.
Benzer duyumlar alıyor musunuz?
Tabii bu durum önceden beri çok olan bir durum zaten. Adli Tıp Kurumu çok hantal, ağır çalışan bir kurum ve çok zor kararlar veren bir kurum. Hasta mahpuslarla ilgili kararları çok zor veriyor. Biz bu yeni yasada eğitim ve araştırma hastanelerinin de karar verebilir olmasını istemiştik. Bu uygulanmadı. Adli Tıp Kurumu tüm kararları verecek. Düşünün, tek bir tıp kurumuna 300 bine yakın mahpus içinde hastalar başvuruyor ve çok önemli sıralar oluyor. Bazen kararı vermeden önce hasta zaten ölmüş oluyor. Böyle birçok durum var maalesef. Şimdi ve sonrasında da Adli Tıp Kurumu bu kadar zor ulaşılır ve zor karar veren bir yer olmasına rağmen kararlarından sonra da adli merciler bu kararları uygulamama yetkisine sahipler. Hani Adli Tıp Kurumu hastalıktan dolayı tahliye, infaz erteleme vermiş ama ben yargı olarak bu kararı uygulamıyorum deme yetkisi var ve böyle 5 kez Adli Tıp Kurumu'ndan infaz erteleme alan mesela Ergin Aktaş diye bir mahpus var. 5 kez infaz erteleme almasına rağmen yargısal merciler bu kararları uygulamadı ve bu yasayla da bu konu aynen devam edecek. Bakın burada büyük bir sıkıntı var. Hasta mahpuslara yönelik herhangi bir kolaylık bu yasayla getirilmedi. Birçok konuda getirildi ama maalesef hasta mahpuslar konusunda eski düzen devam ediyor. Başka neler oluyor? İAŞ noktasında çok önemli sıkıntılar var dedik. Yine sağlık sevkleri konusunda zaten şu ana kadar çok önemli sıkıntılar vardı. Sağlıkla ilgili insanlar cezaevi revirine ancak dilekçelerle çıkabiliyordu. Orada halledilemeyen konu 3-4 haftayı bulan hastane sevkleriyle ancak hallediliyor. Hastaneye gidiyor ve hastanede de işte tetkik, tedaviler de sürekli gecikiyordu. Teşhisler de gecikiyordu ve tedaviler de gecikiyordu. Bunun sonrasında ciddi hastalıkların tedavisi noktasında çok önemli eksiklikler oluyordu. Bunu çok yakından biliyoruz. Şimdi ise ne oluyor? Şimdi birçok mahpus cezaevinden hastaneye bile gönderilmiyor. Korona sıkıntısı var. Gidip hastanede hastalık kaparsınız veyahut da işte bir takım mahpus yakınlarının tedirginliğine neden olursunuz. Sizi göndermeyelim, koğuşta kendi kendinize iyileşin diye bir mantık var. Bu tabii inanılmaz bir mantık ama maalesef uygulanıyor. Hasta hasta insanlar koğuşta bekletiliyor ve hastalığının geçmesi bekleniyor. Mesela bu arada tabii Kanser hastası olan, kemoterapiye gitmesi gerekenlerin de tedavileri çok aksıyor. Böyle de çok haber alıyoruz. Yine karantina uygulamalarının doğru yapılmadığına dair haberler çok alıyoruz. Açık cezaevlerinde bilhassa yemekler aynı yemekhanede yeniliyor. Toplu bir şekilde oralarda sıkıntı olduğuna dair haberler alıyoruz. Yani hijyene ve sosyal mesafeye dikkat edilmediğine dair. Maske ve eldiven noktasında önemli eksiklikler haberini alıyoruz. İnfaz koruma memurları birçok yerde maske ve eldiven kullanmıyorlar. Çok rahat. Hatta cezaevlerine giden bazı avukatlar, hani oradan biz vakalar bildiriyoruz bazen. Hani burada vaka herhalde yoktur. Yani infaz koruma memurları o kadar rahatlar ki sanki burada hiçbir şey olmamış gibi diye bize geri dönüş yapıyorlar. Ama biz biliyoruz ki oralarda vaka var. Bütün bunlara rağmen bu tedbirsizlikler devam ediyor. Dezenfektan maddeleri yine çok az miktarda veriliyor. Bir bardak içinde çamaşır suyu veriliyor. Kolonya ve diğer hijyen maddeleri verilmiyor. Ve insanlar hem bir yasadan dolayı moral bozukluğu içindeler, bir çöküntü içindeler. Hem de temizlik, hijyen noktasında önemli eksiklikler var. Ekipman noktasında eksiklikler var. Hem de koronavirüs tehdidi devam ediyor. Cezaevlerinden her geçen dakika yükselen haberler var. Birçok cezaevinden haber alıyoruz. Şu anda apaçık söyleyebilirim ki birçok cezaevine koronavirüs girmiş durumda. Girmediği cezaevi neredeyse yok. Adalet Bakanlığı bir ayı aşkın bir süredir büyük bir titizlikle korona vakalarını gizlemeye çalıştı, söylememeye çalıştı. En son yasanın onaylanmasına bir gün kala açıklama yaptı. Adalet Bakanı en sonunda yaptı, mecburen yaptı. Şu an yapsa mesela açıklamayı çok daha fazla vaka açıklayacak. Bu gizlenme olaylarından dolayı birçok yerde açık cezaevinden çıkan mahpusların evlerine gittiklerinde ev ahalisine, çevrelerine virüs bulaştırdığını, çünkü müspet çıktığını ve çevrelerine bulaştırdığı yönünde çok haberler aldık. Mesela işte Dalaman cezaevinden çıkanların Antalya'ya gittiğinde bulaştırması gibi, Hakkari cezaevinden çıkanların Yüksekova'ya gittiğinde bulaştırması gibi böyle çok haberler geliyor. Bunlar aslında işte zamanında gereken önlemlerin alınmaması, birçok şeyin gizlenmesinden kaynaklanan olaylar. Hani cezaevleri aman boşaltılmasın, aman tahliye diye bir şey yapmayalım diye bir düşünce vardı Adalet Bakanlığı'nda. Yaşam hakkı tehdit altında algısı oluşmasın, cezaevinde her şey süt limandır, hiçbir sıkıntı yoktur imajı vererek tahliye taleplerini sümen altı etmeye çalışıyorlardı. Böyle bir anlayış vardı. Bundan dolayı bu gizlenen mahpuslar şu anda Tahliye olup evlerine gittiğinde yeni vakalar ortaya çıkaran kişiler oluyorlar maalesef. Bu sorumluluğu Adalet Bakanlığı hissetmedi. Ve maalesef şu anda sonuçlarına hep birlikte katlanacağız. Çevrelerini enfekte eden yeni tahliye olmuş mahpuslarla karşı karşıyayız şu anda.
Peki bu Buca Kapalı Cezaevinde dün bir mahkum korona pozitif olduğu açıklandı.
<coughs>
Bunun yanı sıra 62 kişinin de tedbir amacıyla karantinada olduğu söylendi. Yani şunu merak ediyorum, cezaevindeki karantina koşulu nedir?
Evet.
Bütün mahkumların tek tek kalabilmesine olanak sağlayacak fiziki imkan, olanak var mıdır? Ya da hükümlüler teste ulaşma noktasında sıkıntılar yaşıyor mu?
Şimdi cezaevlerinde ilk başlarda açıklama yapıyordu Adalet Bakanı. Korona müsbet vakası yoktur açıklamaları. Biz biliyorduk ki hani hemen hemen hiç test yapılmıyor ve o yüzden korona müsbet vakası yok. Daha sonrasında mecburen artık hastanelere giden vakalara yapmaya başladılar ve korona müsbet vakaları çıkmaya başladı. Bu işte mesela Buca cezaevinde oldu. 2 tane korona müsbet kişi çıktı. Ardından 62 kişi hastaneye gitti ve bu kişiler de korona testi yaptırdı. Sanırım böyle bir testi yaptırıp karantina altına alınıp daha sonra bırakılmışlar. Onlar da çıkmamış diye duyduk. Ama cezaevlerinde karantina nasıl yapılıyor? Mesela bir koğuşu boşaltıyorlar, diğer koğuşlara dağıtıyorlar. O koğuşlar daha da kalabalık oluyor. Yani 7 kişilik yerde 35 kişi kalırken 7 kişilik yerde 45 kişi kaldığını duyduk mesela Silivri cezaevinde. Diğer cezaevlerinde de böyle oluyor. O karantina koğuşunda insanlar bir şekilde muhafaza ediliyor. Yeni gelenler oraya alınıyor. 14 gün dolayında yeni gelen insanlar orada tutuluyor. Böyle bir karantina yoluna gidiliyor. İşte hasta olanlar pek koğuşundan çıkarılmıyor. Yeni gelenler bir koğuşta tutuluyor. Veyahut da şöyle oluyor. İnsanlar şundan dolayı da hastaneye gitmek istemeyebiliyor. Hastaneye gidip geri gelince hemen karantina koğuşuna alınıyor. Eski koğuşuna alınmıyor mesela. Böyle bir uygulama var. O yüzden insanlar kendi düzenlerini bozmamak için ya hastaneye gitmeyeyim, burada oturarak hastalığımı geçireyim diyebiliyor. Çünkü bütün düzenim bozulacak, dönüşte farklı bir koğuşa geçeceğim diyen çok kişiye rastladık. Durum böyle ama Hani bilimsel usullere uygun bir şekilde karantinaların uygulandığını düşünmediğim için müsbet vakaların artacağını tahmin ediyorum. Zaten durumda bunu gösteriyor. Şu ana kadar aslında çok daha fazla şey duyacaktık ama çok önemli bir gizleme faaliyeti yapıldı. Üstünü örtme faaliyeti yapıldı ama patlak veriyor işte, her yerden patlak veriyor. Bakalım bugün hangi cezaevlerinden bu haberleri duyacağız diye bekliyorum. Dün birçok cezaevinden geldi. Önceki gün birçok cezaevinden geldi. Bakalım bugün nerelerden gelecek? Çünkü bunları artık gizlemek mümkün değil. Hani artık belli bir sayıya ulaştı. Gizlemesi mümkün değil. Adalet Bakanlığı yetkilileri çok rahat davranıyorlar. Çok keyfi davranıyorlar. Bunlar çok önemli veballerdir. Büyük sorumsuzluklardır aslında. Hani kendi gizlemelerinden, kendi tedbirsizliklerinden insanlar ölürse bunun hesabını vermesi de çok zordur.
Peki şunu da sormak istiyorum Ömer Bey. Sizin bu noktada cezaevlerine ilişkin bir takım önerileriniz de var zannediyorum. Hem bunları hem de eğer yani varsa örnek dünyada diğer ülkelerde ne gibi önlemler alınıyor cezaevlerinde? Bunların örnekleri nelerdir? Ve sizin önerileriniz neler?
Şimdi efendim biz mecliste şunu açıkça söyledik. Şu anda çok ağır tutuklamalardan hariç tutuklu yargılamalar bitirilmeli dedik. Çünkü şu anda insanlar bir cezalandırma şeklinde genelde tutuklu olarak yargılanıyorlar. Tutuklu yargılamalar tabii, evet, tutuklu sayısı çok yüksek ve mahkumiyetlerde de infaz erteleme, adli tedbirlerle infaz erteleme alınabilir.
110 bin kişi da tutuklu var.
Cezaevlerindeki böyle yaşamsal bir tehdit karşısında bir infaz erteleme, yani adli tedbir, yurt dışı çıkış yasağı, ev hapsi falan vererek insanları evde infazına bir müddet devam edebilirsin. Böyle bir tedbir söyledik ama uygulanmadı. Hele ki çok zalimane bir şekilde tutuklu olarak yargılanan on binlerce kişi var. Hani iddianamesi bile hazırlanmamış. 7-8 ayı bulmuş. İddianame bile ortada yok. Duruşma hak getire. Zaten şu anda mahkemeler de çalışmıyor. O adam ne zaman iddianamesi çıkacak? Hangi savcı oturup çalışacak da iddianame çıkaracak? Kim duruşma verecek de bu böyle adli tatile kadar neredeyse doğru dürüst çalışmanın olmayacağı adliyelerde bir duruşma olacak. Sonrasında iş nereye yansıyacak? Çok büyük bir mağduriyetle on binlerce tutuklu içeride bekliyor ve hem bu mağduriyetten dolayı canları sıkkın, bütün yaşamsal aktiviteleri alt üst olmuş durumda, hem de salgınla ilgili büyük bir tedirginlikle bekliyorlar. Kimisi hasta, kimisi yaşlı hasta, kimisi genç kronik hastalıklara sahip ve bu insanlar Eğer ki başlarına bir şey gelirse adeta bunun adı cinayet, başka bir şey değil. Çünkü çok büyük bir tedbirsizlik vardır burada. Bizim teklifimiz açıktı. Yasa görüşülürken de yaşam hakkı vardı ve o yüzden ayrımsız tüm tutuklular tahliye edilmeli, tutuksuz yargılama esas olmalı ve mahkumlar da infaz erteleme ile adli tedbirlerle cezaevi dışına çıkarılmalıdır diye net bir şekilde söyledik. Halen söylüyoruz. Bakın yasa çıktı ama iş bitmedi, sorun bitmedi, hastalık bitmedi. Şu anda tehlike devam ediyor. Herkes şunu düşünüyor. Ya yasa bitti, işler bitti, herkes köyüne dönsün. Hayır öyle değil. Biz öyle düşünmüyoruz. Yasa bitti, yürürlüğe girdi ama belki Anayasa Mahkemesi de onaylayacak ama insanların hayatları halen tehdit altında. Ve bunu kamu vicdanı da kabullenmiş değil. Büyük bir vicdansızlık var ortada. Vicdanların kabul etmediği bir durum var. İnsanlar eline tek bir silah bile almamış. Bakıyorsunuz sadece bir düşüncesinden dolayı, mevkisinden, pozisyonundan dolayı insanlar çok rahat bir şekilde terörist ilan edilmiş. Bu insanlar şu anda ölüme terk edilmiş durumda. Kendilerini kurban gibi hissediyorlar. Hani işte ayrıcalıklı olanlar çıktı. Biz burada üçüncü sınıf vatandaş olarak kaldık ve ölümü bekliyoruz. Bu duygu çok kötü bir duygu. Bu duyguyla kalmak çok kötü bir duygu. Bu hem mahpusların psikolojisini bozar, fizyolojik hastalıklara yol açar, hem mahpus yakınlarında büyük yıkımlara neden olur. Hastalıklar, sıkıntılar, kanser hastalıkları gibi birçok kronik hastalığa da yol açar. Çünkü insanın bağışıklık sisteminin düşmesi, umudunun kırılması son derece kötü hadiselerdir. Hem tıbben hem de insan hakları açısından son derece üzücü hadiselerdir. Biz parti olarak teklifimiz buydu ve halen de devam ediyor. Yaşam hakkı tehdit altındadır. O yüzden yasa böyle çıkmış olabilir ama cezaevlerinin bir an evvel boşaltılması gerekiyor. Bunu net olarak söylüyoruz. En baştan beri söyleyen bir milletvekiliyim. Salgın çıktığı gibi bunun uygulanması gerektiğini söyledik. İktidar bu konuda gecikti. Günler sonra, en az 20 gün sonra yasayı masaya getirdi ve ayrımcı bir şekilde uyguladı. Ama biz böyle yürürlüğe girse de yaşam hakkı dolayısıyla büyük bir vebal olduğunu ve cezaevlerindeki mahpusların hakkı için direnmeye devam etmemiz gerektiğini düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Ömer Bey. Yayınımıza katıldınız, sorularımızı cevapladınız.
Estağfurullah.